Evet, akşam olmak üzere. Merhaba. Az önce gördüğüm manzarayı sizlere aktarabilir miyim diye baktım ama birkaç dakikayla geç kaldım. Köyün tüm kızıllığı şu an için kaybolmuş gibi görünüyor. Güneş batarken bütün bulutlar altın sarısına bürünmüştü. O inanılmaz güzel bir manzaraydı. Evet. Kameraya ne kadar yansıyor bilemeyeceğim ama oldukça keyif veren görüntüler bunlar. Şimdi olabildiğince hızlı biçimde eve gitmeye çalışıyorum. Hava oldukça soğuk, kar havası var. Artık kış kendini iyiden iyiye hissettirdi. Dün bu kadar soğuk değildi ama tepelere gece kar yağmış olmalı. En azından haberlerde bunun benzeri birkaç satır geçti. Dolayısıyla tepelerden esen rüzgar kar ayazı taşıyor. Olağanüstü soğuk değil ama soğuk. İşimiz var yani. Evet. Evdeki durumu aktaracağım birazdan size. Sabah kedileri salmıştım. Bakalım soğukta dışarıda mı geziyorlar? Eve dönmüşler mi? Bunu göreceğiz. Birazdan görüşmek üzere. Evde durum bu. Hava soğuk için dışarı çıkmamışlar. Onlara yiyecek bir şeyler verdim. Ben özellikle bizim Yomrada'nın <clears throat> dışarıda gezip dolaşacağını sanıyordum ama hava öylesine soğuktu ki çıkmamışlar. Ya da çıktılarsa bile uzun süre dışarıda kalmamışlar. Hemen eve dönmüşler. Öyle görünüyor. Evet.
O iyi haber. Çünkü onları sürekli dışarıda kovalamaktansa, eve gelsinler diye yalvarmaktansa evde kalmaları iyi haber. Hemen pencereyi kapatıp evin ısınmasını sağladım. Evet, bu güzel. Mau, acıktın mı? Ben sana mama koydum oraya. Niye yemedin sen? Mau. Evet. Bu ciğer meselesi biraz sıktı, biliyorum. Son kutuyu da hallettikten sonra başka bir çözüm yolu arayacağım. Evet, onlara biraz kuru mama takviyesi yapabilirim. Ya da arada tavuk alıp verebilirim. Bunları düşünmem gerekiyor. Yarın alışverişe çıkacağım. Yarın alışverişe çıktığımda bu işleri halledeceğiz. Bugünlük burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.